Sevgili dostlar, dediğim gibi daha önce de bir önceki videomda da belirtmiştim. Şu an P600 üzerinden çalışıyorum. Mümkün olduğunca Kronos seslerine ait sesleri, altyapıların hepsini aktardım sayılır. Sadece düzenlemesi kaldı. Şöyle bir örnekle gösterebilirim. Seslerin hepsi birebir Kronos'la aynı. Lensleri de aynı. Hepsi ölçülü bir vaziyette yapıldı bilgisayar ortamında. Yakından çek ekranı. Böyle düzinece bir sürü ses var. Özellikle şu sesleri göstermek istiyorum. SX900'e ait, Yamaha'nın SX900'e ait orijinal Granny sesi şöyle. Bu seslerim de mevcuttur. Ve bir şey daha göstermek istiyorum.
2, 1,
Bu meyve zurnaları da şeyden çektim. 4x'in seslerinden çektim. Onları da size bir göstereyim. Orijinal birebir meyi.